Arkadaşlar merhaba. Bugün birinci ünitemizle başlıyoruz. Hatırlayacağınız üzere birinci ünitemizin ismi Life ünitesiydi. Ve Life ünitesinde biz gramer olarak Simple Present Tense'i görmüştük. Simple Present Tense neydi? Hatırlayacağınız üzere geniş zaman anlamına geliyordu ve günlük hayatta düzenli olarak yaptığımız eylemleri anlatırken kullanıyorduk biz bunu. Örnek veriyorum, sabah uyanmak, kahvaltı etmek, okula gitmek, kitap okumak, ödev yapmak gibi düzenli olarak gerçekleştirdiğin eylemleri anlatırken kullanıyordun. Ve iki tane de yardımcı fiilimiz vardı. Neydi bu yardımcı fiiller? Do ve does. He, she, it için does kullanırken I, you, we, they için do kullanıyorduk. Peki bakalım, 3 formda inceleyecektik bunları. Hangi formlardı? Pozitif form, negatif form ve question form olarak 3 formda inceliyorduk. Önce pozitif forma bir göz atalım isterseniz. He, she, it öznelerini kullanırken fiile s takısı gelir diye bir not almışız. I, you, we, they'i kullanırken kesinlikle ve kesinlikle fiile s takısı gelmezken he, she, it'i kullanırken fiile s takısı geliyordu arkadaşlar. Örneklere bir bakalım. She eats pasta twice a week. O haftada iki kez makarna yer diyoruz ve eats bizim fiilimiz olduğu için sonuna s takısı koyuyoruz. He drinks lemonade every day. O her gün limonata içer diyoruz ve öznemiz he olduğu için fiile s takısı getiriyoruz. Geldim diğer öznelerime, yani do ile kullandığım yardımcı fiili do olan öznelerime bakıyorum. I do my homework every evening. Her gün ödevlerimi yaparım. Öznem I olduğu için kesinlikle fiile s takısı getirmiyorum. Fiilimi yalın haliyle kullanıyordum arkadaşlar. Diğer örneğime bakıyorum. We read a book every night. Biz her gece kitap okuruz diye bir cümle kurmuşuz ve öznem çoğul olduğu için kesinlikle fiilime s takısı gelmiyor arkadaşlar. Gelelim şimdi negatif forma. Negatif form neydi? Cümlenin olumsuz şekli. Cümlenin olumsuz şeklinde yalnızca şunu yapacağız arkadaşlar. I do, we, they için hani do kullandık ya az evvel. O do'yu don't haline, he, she, it için de does kullanmıştık. Does'ı da doesn't haline çevirdik ve cümlemizi bu şekilde kuracağız. Şöyle de küçük bir ayrıntımız var.
Doesn't'ı kullandığımız için kesinlikle ve kesinlikle fiilimize s takısı gelmiyor. Çünkü cümlemiz negatif formda. I don't watch comedy movies. Ben komedi filmleri izlemem. Geniş zamanda olan bir yargı olduğu için, yani hiçbir zaman izlemeyeceğim için don't kullandım. She doesn't use smartphone. O akıllı telefon kullanmaz. Demek ki hiçbir zaman kullanmıyor. Hayatın hiçbir evresinde kullanmayacak. O yüzden geniş zamanlı bir cümle kurmuş. Geldim diğer özneme. He doesn't use social networking sites. O sosyal medya sitelerini kullanmaz. They don't wear formal clothes. Onlar resmi kıyafetler giymezler. Yine geniş zamanda bir yargı olduğu için öznem they, yardımcı fiilim de don't. Geldim soru şekline. Question form'a. Question form'da da ne yapıyorduk? Karşı tarafa günlük hayatta neler yapıp yapmadığını sorarken question form'u kullanıyorsun. Question form'da da do ve does başa geliyor. Cümlem aynen devam ediyor. Do you play the violin? Sen keman çalar mısın? Yes ve no ile iki tane cevap verdim. Yes, I play the violin. Evet, ben keman çalarım. Ya da no, I don't play the violin. Hayır, ben keman çalmam. Gördüğünüz gibi olumsuz cümlede don't'u kullandım. Geldim diğer özneli soruma. Does Lisa eat meat? Şimdi Lisa bir she'ydi. Hemen olumlu cümlesine bakıyorum. Yes, Lisa eats meat. Yani Lisa she olduğu için she, he, it de olumlu cümlede s takısı aldığı için Lisa'nın yanındaki fiile bir s takısı koyduk arkadaşlar. Geldim olumsuz şekline. Olumsuz şeklinde yalnızca ve yalnızca doesn't kullanıyorum. S takısı kullanmıyordum. No, Lisa doesn't eat meat. Hayır, Lisa et yemez, et tüketmez diyorum ve sayfamı hemen çeviriyorum. Geldim soru kalıplarına arkadaşlar. Şu üç tane soru kalıbı sizin çözdüğünüz soru bankalarınızda karşınıza en çok çıkan soru kalıpları. What, when ve what time. What'la başlayalım isterseniz. What dediğimiz şey Türkçe'de tam olarak ne anlamına geliyordu ve örnek cümlelerimde de şu şekilde kullandım. What do you do in the mornings dedim. Sabahları ne yaparsın? Yine geniş zamanda yaptığım bir eylemi soruyorum. Ya da diğer örneğim, what is your favorite film? Senin favori filmin nedir diye soruyorum arkadaşlar. Geçtim hemen when'e.
When tam olarak Türkçe anlamı ne zamandı? Ve örneklere baktığımız zaman when is your birthday? Doğum günün ne zaman? Ya da when is your geography lesson? Senin coğrafya dersin ne zaman? Şimdi what time ve when arasındaki fark şöyle. Eğer soruda size bir gün soruyorsa o zaman when diyorsun ya da bir ay soruyorsa when diyorsun. Eğer size tam olarak bir saat soruyorsa, mesela coğrafya dersin ne zaman derse, örnek veriyorum on Monday, yani pazartesi günleri. Fakat coğrafya dersin ne zaman, yani saat kaçta diye, what time diye sorarsa o zaman saat söylüyorsun. Diyelim ki 3 p.m. diyorsun. Bu şekilde ikiye ayrılıyor. What time dediğimiz şey de tam olarak saat kaçta, ne zaman dediğimiz saat dilimini soruyoruz burada. Saat kaçta anlamına geliyor. Örneklere baktığımızda what time does your lesson start? Senin dersin ne zaman başlıyor? Yani saat kaçta başlıyor? Ya da what time does your sister arrive home? Kız kardeşin eve saat kaçta varıyor diye cümlemi soruyorum. İkisinin arasındaki fark unutmayalım. Bu gün ya da ay sorar. Bu tam olarak saati sorar. Geçtim bu ünitenin önemli kelimelerini. Şöyle bir göz attığınız zaman zaten kelimeler tamamen günlük hayattaki rutinlerimizi dile getiriyor. Do homework, ödev yapmak. Wash hands, elleri yıkamak. Brush teeth, diş fırçalamak. Get up, uyanmak. Go bed, yatağa gitmek. Take a nap, hani deriz ya okuldan geldikten sonra mesela biraz kestirdim, uyudum, şekerleme yaptım deriz. İşte tam olarak take a nap anlamına geliyor. Have breakfast, kahvaltı etmek. Help, yardım etmek. Mesela help my mom deriz. Benim anneme yardım ettim falan gibi. Ya da watch TV deriz. TV izlemek. Play computer games, sizin favoriniz sanırım. Bilgisayar oyunu oynamak. Have lunch, öğle yemeği yemek. Arrive, varmak anlamına geliyordu biliyorsunuz. Ulaşmak, varmak. Arrive home, eve varmak. Write diary. Diary neydi? Günlük. Write diary, günlük yazmak, yani günlük tutmak anlamına geliyor. Play soccer. Soccer dediğimiz şey futbol. Futbol oynamak. Get dressed, giyinmek, hazırlanmak. Have a rest de dinlenmek anlamına geliyordu. Şu ikisi birbirine biraz benziyor. Bir tık benziyor. Have a rest dediğimiz şey tam olarak uyumak değil de hani fiziksel olarak dinlenmek anlamına gelirken take a nap küçük bir şekerleme yapmak anlamına geliyor. Şimdi örnek sorumuza bir bakalım hemen. Örnek sorumuzda bize neyi soruyor?
Aşağıdaki ifadelerden hangisi paragrafın anlam bütünlüğünü bozmaktadır diyor. Demek ki burada bir rutinden bahsetmiş ve o 4-5 tane cümlenin içerisinde birisi bu rutinin dışında olan bir durum. Onu bulacağız. Birinci cümleme bakıyorum. I usually come home from school at 3 p.m. Saat ne diyor? 3'te okuldan gelirim. Geldim ikinci cümleme. I have a rest and do my homework. Biraz dinlenirim ve ödevlerimi yaparım. Tamam. Okuldan sonra yapılacak aktivitelerden bahsediyor. Dinlenmek ve ödev yapmak. Üçüncü cümleye bakıyorum. I have a big breakfast with my family. Ailemle beraber büyük bir kahvaltı ederim diyor. Fakat okuldan geldikten sonra saat 3'te geliyorum diyor. Kahvaltı etme durumu olamaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Ancak öğle yemeği ya da akşam yemeği yiyebilir saat 3'ten sonra. O yüzden üçüncü soruyu işaretliyoruz. Üçüncü cümleyi işaretliyoruz. Geldim dördüncü cümleme. Daha sonra diyor genellikle televizyon izlerim ya da müzik dinlerim diyor. Şu paragrafı incelediğimiz zaman anlam bütünlüğünü bozan cümle tabii ki üçüncü cümle oldu. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar.